Kıyafetlerinizi getirdiniz değil mi?
Evet.
Herhalde yani.
Ay bir an önce şu dersler bitse de parti başlasa.
Hadi çabuk ol.
Selim'le dans etmek için sabırsızlanıyorum.
Nerede olacak peki parti?
Bahçede.
İyi ama hiçbir hazırlık yapılmamış.
Evet, yiyecek falan olmadan parti olmaz ki.
Merak etme şekerim, teyzem her şeyi ayarladı. Hizmetliler yemekhanede her şeyi halledecek. Tabii bir de kül kedisi.
Parti için bir yıl C D getirdim. Çılgınca dans etmek istiyorum. İçimde müthiş bir enerji var. Bomba gibiyim.
Aman dikkat et de patlama. Kırdığı vazoyu ödeyemediği için kantinde çalıştığı doğru mu?
Evet.
İyi de ailesi bir vazoyu bile ödeyemiyorsa bu okulun parasını nasıl ödüyor o zaman?
Allah bilir artık.
Annesi yokmuş biliyor musunuz?
Hiç şaşmadım. Bir terbiye görgü almadığı belli. Kitap okuyacağına kantinde çalışıp borcunu ödesene.
Koş oğlum koş.
Hadi. Onları aldırma sen.
Ya lütfen. Artık sizin grubunuza girmeyi hak etmedim mi?
Üf.
Tabii ki hayır. Bu o kadar kolay mı canım? Üf, sıktın artık.
Merhaba.
Of, yine mi sen? Çekilsene. Selim. Müzik C D'sini getirdin mi?
Ya biz yeni taşındığımız için bulamadım C D'leri.
Ben getirdim. Hem de bir sürü.
Aman ne güzel. Aferin sana.
Of basket ya. Bak şimdi. Hop.
Bu çocuğa gıcık oluyorum ya.
Hop.
Petek lütfen ya. Ne olur ne olur.
Şuna baksana.
Petek lütfen. Petek hadi ama lütfen.
Madem bu kadar yalvarıyorsun, öncelikle yeteneklerini göreceğiz.
Hı hı.
Örneğin bizim gruba girebilmen için çok güzel şarkı söylüyor olman gerekir.
Kesinlikle.
Tamam. Söyleyeyim mi?
Başla bakalım.
La donne mobile, qual viva il vento. La donne mobile, qual viva il vento.
O öyle değil bir kere.
Yani.
La donne mobile, qual viva il vento. La donne mobile, qual viva il vento.
Bravo Petek, bravo.
Sizin grubunuza girmek için çok güzel şarkı söylemek gerekiyor galiba, öyle mi?
Evet şekerim. Denemek ister misin?
Tabii. Yolun yarısı beni kendime getiren aşk acısı, kimi gökteki yıldız kadar yanıp sönenleri, kimi çöldeki serap kadar yalanmış her şeyi. Bembeyaz bir zakkum gibi zehirmiş gerçeği. Asıl olan benmişim, geçin her şeyi.
Bravo!
Bravo.
Bravo!
Sadece şarkı söylemek yeterli değil ama.
Ben sizin grubunuza girmek istemiyorum ki. Canım istedi, şarkı söyledim.
Vay be, kızda amma ses varmış değil mi?